Hep usta oldu. Evet. Hadi hayırlı işler. Görüşürüz.
Size de hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Abi. Evet, sabah saatlerinde Gümüşhacıköy ilçemize Katık Pazarı'na doğru ilerliyoruz. Şu an <clears throat> pazarda hareket yok. <clears throat> Eski hareket yok. Eskiden buralar dolardı. Bir tek tük. Biraz evvel köylü biriyle görüştük Kizilondere'den. Katık almaya geldim diyor. Ali abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Yayını alıyorum. Bir şey diyeceğim mi? Evet. <clears throat> Şu an <clears throat> Gümüşhacıköy Yağ Katık Pazarı'ndayız. Hareket var biraz.
Oo, Hükümet Bey, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo, kolay gelsin. Ağır.
Nasılsın asker arkadaşım?
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Çalışıyor mu? Getiriyor mu malzeme?
Sen buralara geliyor mu ya?
Malzemeler geldi mi?
Hacıköy'e geliyor musun sen?
Ya ben her zaman Hacıköy'deyim ya.
Ben hiç görmüyorum seni.
Ya gözünü severim sen. İzlemiyorsun, bakmıyorsun sen bize herhalde ya.
Vallahi ben buradayım ama maydanoza gel burada.
<laughs> Maydanoz mu? Kaç lira bağ bunun?
15 lira sana.
Alana 15 lira, almayana 5 lira.
Almayana 5 lira ha.
Tamam, görüşürüz hadi.
Güle güle hadi.
Tamam.
Bekliyorum, yayınları bekliyorum.
Tamam. Kolay gelsin, kolay gelsin. Fide mi bunların? Ne fidesi bunlar?
Domates.
Domates fidesi mi? İyi, hayırlı olsun. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hayırlı olsun. Bu sene yeşillik çok herhalde. Sizden fide satıyorsunuz. Bahçede mi yetişiyor?
Satmıyorum, kendim yetiştiriyorum.
Efendim?
Kendisi yetiştirir, kendisi.
O da kendin nerede yetiştiriyor onu soruyorum. Yetiştirip burada satıyorsun herhalde. He?
Bahçede yetiştiriyor.
Bahçede yetiştiriyor. Bağı kaç lira bunun? 20 lira, evet. Domatesin bağı 20 lira, evet. 1 kilo fiyatına bir bağ domates. Bir kasa domates çıkar değil mi? Evet. Evet, yeşillik çok bugün pazarda. Yeşillikler çok bugün, yeşillik satıyorlar. Hayırlı işler, hayırlı işler. Evet, bugün biraz hareketlik var geçmiş günlere göre. Ufak bir hareket var. Harekette bereket var. Erik nerenin eriği bu erik? Ya erikler yanmadı mı bu erik?
Yanmadı.
He? Yanmayan kurtulanlar mı bunlar? Meyve kalmamış bu sene Hacıköy'de. Hep yanmış. Çetmeye gelmedi mi soğuk? Efendim?
Mucize kalmış bu.
Ha, mucize. İyi yani mübarek bir tane bu kalmış herhalde. Hayırlı işler. Evet. Evet.
Ya bırak şu çekme işini ya.
Selamünaleyküm. Evet, bunlarla biraz oturacağız. Yani ara veriyoruz.
Seversen.